Toplam 50 lira. Güzel bir manzara, hava güneşli. Evet, uzunca bir aradan sonra herkese günaydın. Şimdi nereye geldik? Bolu'ya geldik. Bolu'da gezilmesi gereken en önemli yerleri gezmeye çalışacağım. Sizlere tanıtmaya çalışacağım. Tabii ilk iş kahvaltı. Kahvaltımızı yaptıktan sonra ilk olarak Gölcük Tabiat Parkı'na geçeceğiz. Evet, kahvaltıdan sonra ilk durağımız Gölcük Tabiat Parkı oldu. Şu an şöyle bir golf arabasıyla gidiyoruz. Golf arabasının ücreti kişi başı değil, araba ücreti olarak toplam 50 lira. Hani binen kişilerle birlikte 2021 Kasım ücreti, onu da söylemiş olayım. <laughs> Çoluk çocuk gidiyoruz, arkada sesler. Evet, şöyle güzel bir manzara, hava güneşli. Manzara mükemmel ya, şuraya bak. Golf arabasından indik. Şimdi şöyle piknik alanları. Herkes pikniğini yapıyor. Geziyor, bisikletini sürüyor. Gerçekten ilk defa geldim ama muhteşemmiş. Biraz sıkıntı şu, yaprakları dökülmeden yakalayayım, o renklerin tonunu yakalayayım çok istemiştim ama maalesef baya baya gördüğünüz üzere yapraklar dökülmüş. Ama bu haliyle de çok güzel. Gerçekten buraya bayıldık. Muhteşemmiş. Ya o kadar güzel ki. Sabah çok soğuktu. Şimdi baya baya normale döndü öğlen olunca. Biz tabii lahana gibi geziyorduk sabahtan. Şu anda hava gayet iyi. Normal bir uzun koluyla gezebilirsiniz Kasım itibariyle. Arkadaşlar şu ileri taraflarda da piknik alanları var. Yani piknik masaları falan var. Bir tek mangal yasak sanırım. Onun dışında böyle karşıdakiler gibi masanızı sandalyenizi atıp göl kenarında pikniğinizi yapabilirsiniz. Yalnız gerçekten harika.
Arkadaşlar biraz önce gösterdiğim piknik alanının hemen ilerisinde mangal yapılabiliyormuş. Bilginiz olsun.
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Just in time you came and I love it, I love it. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. It's so great to have in my life. Make me feel so lucky, feel so lucky, yeah. Feel so lucky.
Evet, Gölcük Tabiat Parkı'ndan çıktık. Şimdi istikamet Abant Gölü. Şimdi de Abant Gölü'ne doğru geçiyoruz. Orada görüşürüz.
Feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky, feel so lucky.
Evet arkadaşlar, şimdi Abant'a geldik. Yalnız şu sonbahar renklerini yakalayamadığıma çok üzüldüm. Ağaçların yaprakları dökülmüş. Evet, buraya gelinecek en güzel mevsim sonbahar. Ama en iyi ay sanırım Ekim. Çünkü gördüğünüz üzere ağaçların yaprakları dökülmüş ama kar yağmış. Biraz kar birikintisi var etrafta. Elimden geldiğince burayı da size göstermeye çalışacağım. Şöyle bakın arkadaşlar. Kar yağdığında sanırım burası daha güzel olacak gibi. Mangal yapanlar, piknik yapanlar şurada. Yukarıdan kayanlar bile var. Biraz yakından piknik alanlarını size göstereyim. Şimdi drone görüntüleriyle sizi baş başa bırakıyorum.
Oh, you tell me stories, you tuck me in, and the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always peaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, A soul of 50. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, at 21, I'm doing things that I shouldn't do. At 21, I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At 21. Yeah, I play you my favorite songs on a car rides while you list me all the people that left you in your life. Oh, oh. And you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air, but that was normal for me. I didn't know, I didn't know. But now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, feels like I'm 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I
Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Hani ne anlatabilirim bilmiyorum. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Piknik için en güzel yerlerden birisi. Bolu'daki mekanların hepsi diyebilir miyiz bilmiyorum ama çoğunluğu sanırım böyle. Yani bugünlük şu anda daha ilk gün. Her tarafına gitmiş değiliz. Ama gerçekten piknik anlamında mükemmel yerlere sahip. Bu arada şu an tesadüfen gördüm. Şu karşıda bakın mükemmel konaklama yerleri var ya da restoran. Şöyle fotoğraf çekmelik güzel bir yer bulduk. Şimdi gün batmadan şöyle fotoğraflarımızı çekilelim. Buradan da Mudurnu'ya gitmeyi düşünüyorduk ama nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Abant gezimizi de tamamladık. Buradan istikamet Mudurnu. Mudurnu'daki tarihi evleri göreceğiz ama güneş battı batacak. Eğer hava kararmadan yakalayabilirsek orayı da size göstereceğim. Evet, yarım saat uzaklıktaki Mudurnu'ya geldik. Şimdi de burada tarihi evleri gezeceğiz. Size sokakları falan göstermeye çalışacağım. Başlayalım. Arkadaşlar şöyle ana caddeye geldik. Hava kararmadan yakaladık. Bayağı da güzel. Seviyorum böyle otantik yerleri, otantik evleri. Şimdi biraz da yukarıdan Mudurnu manzarasına bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok fazla drone görüntüsü sunamadım size. Çünkü güvercinler saldırdı. Diğer kuşlar falan saldırmaya kalktı. Onun için kısa kestim yani. Biz sokakta yürüyelim. Orayı göstereyim size. Ya çok güzel be. Gerçekten çok şirin bir ilçe. Burada da tarihi bir hamam var. Hava da bayağı karardı ama kararmadan çekebildiğimiz kadar artık Mudurnu'yu göstermiş olalım. Şurada da güzel bir tarihi cami, Yıldırım Beyazıt Camisi. Tarihini size göstermeye çalışacağım. Kaç yılında yapılmış ama evet. 1374'te yapılmış. Caminin hemen arka tarafında şöyle güzel yapılar var. Evet, biz de bayağı yorulduk. Artık günü burada sonlandıralım. Ana caddenin arka tarafındaki sokak. Burayı da size göstereyim dedim. Bayağı hoş. Ya insan genel olarak kaybolur gider buralarda. Çok güzel bir mimarisi var. Bolu'ya gelirseniz Mudurnu'ya kesinlikle uğrayın derim. Tarihi caminin arka çaprazında kalıyor. Böyle bir cadde var. Hediyelik eşyalar falan var. Şöyle buraları da göstermiş olayım. Abi çok iyi ya. Aa, şuraya bak. Şu cadde de çok güzel. Yalnız birçok yerde olduğu gibi burayı da böyle renklendirseler merdivenleri bence çok daha hoş olur. Arkadaşlar bir güne 3 yer sığdırmaya çalıştık ve şu anda elimizden geldiğince göstermeye çalışmış oldum. Evet, ilk gün Bolu'dan bu kadar. İkinci gün farklı yerlere gideceğiz. Herkese iyi akşamlar.
Başım döndü diyebilirim. İkinci günden herkese merhaba. Şu an Yedigöller bölgesine geldik. Burada 7 tane gölün hepsini de gezmeye çalışacağız. Sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi şuradaki gölü bir göstereyim size öncelikle. O arkamda bulunan yer İncegöl. Buradan Sazlıgöl'e gideceğiz. Hemen yukarısında Sazlıgöl var. Oradan sonra aşağıdaki diğer göllere gideceğiz. İnce Göl'ü görüyorsunuz. Büyüklüğü 1036 metrekare, derinliği 2 metre. Şöyle göstereyim. Harika. Şimdi Sazlıgöl'e geldik. Buranın büyüklüğü 5950 metrekare, derinliği 3 metre. Şimdi sırasıyla gölleri bir saymaya çalışayım. Sazlıgöl, Nazlıgöl, Derin Göl, İnce Göl, Büyük Göl. Bir iki tane var da unuttum, <laughs> neyse. Onları da gidince gösteririm. Arkadaşlar bunlar da kayın ağaçları. Kayın ağaçlarının arasında böyle. Zaten İnce Göl'le Sazlıgöl hemen birbirine çok yakın. Şimdi bunun hemen aşağısında diğer göl vardı. Onun adını oraya varınca söyleyeceğim. Ben de unuttum. Yaprakları dökülmemiş bir tane ağaç yakaladım. Bari onu göstereyim size. Burası da Nazlıgöl. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar doğası bu kadar mükemmel. Başka bir yer gördüm mü bilmiyorum. Ve daha henüz 3. göldeyiz. Yani 7 göllerdeki Nazlıgöl kısmındayız. Diğer göllere gidince ne olacak bilmiyorum. Sabırsızlanıyorum oraya gitmek için. Şuraya bakın. Ve aynı zamanda piknik açısından falan da çok mükemmel burası. Harika ya. Aynı zamanda belli bölgelerinde kamp falan da yapılabiliyor burada. Biraz önce mangal yasak diye anons geçtiler. Ama belli yerlerinde yapılıyordur illaki. Evet, hafif bir esintide <laughs> yaprakların dökülüşüne bakın. İlk 3 gölü gezdik. Şimdi diğer göllere geçerken Pisagor evleri şu arkada görüyor musunuz? Evet. Ve aşağı tarafta da Pisagor ağacı varmış. Orayı bir göstereceğim. Ondan sonra diğer göllere geçeceğiz. Bu arada dediğim gibi yani ilk 3 göl zaten yan yana, ortaya bir yere arabayı koyduktan sonra üçünü de hemen gezebilirsiniz. Muhteşem bir coğrafya ya. Her yerinden su akıyor. Gölleri var. Muhteşem ya. Pisagor ağacına da gelmiş bulunuyoruz. Şurası Pisagor. Yani şu ağacın tepesi kırılıp şu şekilde Pisagor üçgeni oluşturmuş. Arkadaşlar her yerime bereket, her yerime güzel olur ya. Gerçekten Bolu'nun doğasına bayıldım. Şuraya bakın.
Burada uzun pozlama yapan bir amcamız var. Evet. Arkadaşlar şimdi Serin Göl'e geldik. Biz biraz fazla gitmişiz. Hemen ilerisinde Büyük Göl var. Zaten burası son. Büyük Göl kısmına geçeceğiz şimdi. Bu arada aklınızda olsun. Burada kamp alanları var, restoranlar var, kahvaltı yapabileceğiniz yerler var. Ondan sonra kafe var. Hemen şu arkamda görünüyor mu? Evet, görünüyor. Orada Sincap Kafe diye bir yer var. Oralara gelebilirsiniz. Yalnız buradaki restoranlar diğer restoranlara göre bir tık pahalı. Onu söylemiş olayım. Bilginiz olsun gelirseniz. Yansıma çok güzel duruyor. Ağaçta böyle mantar tarzı şeyler var. Ama güzel bir etki de katmış. Bunlar da doğu kayınıymış.
Arkadaşlar şu karşıdaki köprünün üstünden drone'u kaldırmıştım. Tekrar oraya getirdim. Bir anda havalandı. Sonra karşı tarafındaki şu manzaralı kısma, yani fotoğraf çekilen kısma doğru yanaşmış ama şurada suyun üstündeydi. Bağlanamadım bir türlü. Sonra bağlanmayı denedim. Kapatıp açtım tekrardan. Sanırım sinyal kesici var burada. Suyun üstünden birazcık yaklaştırabildim kendime. Sonra tekrar kendi kendine gidecekken suyun üstüne uzanarak tuttum ve sonuç bu. Parmağım gitti. Yara oldu. Şöyle bir kaza atlatmış olduk. Parmağım mahvoldu ama pervanenin de birini kırdık. Onlar olur artık, yapacak bir şey yok. Bu şekilde atlattık. Burası Büyük Göl kısmı. Birazcık esinti çıktı. Burası da son gölümüz. Derin Göl. En derini zaten 3 metre. O da sanırım burası oluyor. Gerçi Büyük Göl'de de bir 3 metre vardır diye tahmin ediyorum. Kuru Göl'ü gösteremedim çünkü orası gerçekten kurumuş. Burası da son durağımızdı. Derin Göl'ün karşı tarafı burası da. Gölü besleyen sulardan birisi. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki doğa olarak hayatımda gördüğüm en güzel yerlerden birisi. Hatta belki birincisi. Bütün gölleri güzel, piknik alanları güzel. Gerçekten Bolu'nun hani belediyesini de tebrik ediyorum. Çevre düzenlemesi vesaire her şeyi çok güzel. O kadar memnun kaldık ki, o kadar hayran kaldık ki diyecek söz bulamıyorum. Evet, bir kahveyi hak ettik sanırım. Gezimizi burada sonlandırdık. Bolu'ya ayırdığımız toplam zaman 3 günün üzerindeydi. Fakat Zonguldak tarafına ve Düzce tarafına da geçmeyi düşünüyoruz. Onun için Yedigöller'de gezimizi bitiriyoruz. Son olarak şu anda kahvemi bir yandan içerek bir yandan da sizlere dünkü gezi ve bugünkü gezi ile ilgili özet bilgilerimi sunayım ve burada sonlandırayım. Şimdi gezerken olayın büyüsüne kapılıp bulunduğum yer hakkında bazen bilgi vermeyebiliyorum. Şimdi ben size bu konu hakkında özet bilgi geçeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle dün ilk gittiğimiz Gölcük Tabiat Parkı'ndan size bahsetmek istiyorum. Bir yandan da sizin güzel parmaklarınız yorulmasın diye internetten de yararlanacağım. Yararlanarak söyleyeceğim. Ama Gölcük Tabiat Parkı ile ilgili ilk söylemem gereken şey orasının yapay bir göl olduğu. Daha sonrasında zaten Tabiat Parkı ilan edilmiş. İlk amacı oranın yangına karşı önlem olsun diye yapılmış bir göl.
Şimdi gölevi ile ilgili şunu söyleyeyim. Orada sadece üst düzey devlet yöneticileri kalabiliyormuş. Ben de konaklamayı isterdim ayrıca, çok güzel bir yer. Onun dışında göl kenarında bisikletinizi sürebilirsiniz. Golf arabasıyla turlayabilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Yani bizim gibi iki çocukla turlamak zor olur, küçük çocukla. Ama kendiniz, işte eşiniz, dostunuzla geliyorsanız yarım saat 45 dakika gibi bir zaman diliminde gölün etrafında turlayabilirsiniz. Gelelim şimdi Bolu'nun 34 kilometre güneybatısında bulunan Abant Gölü'ne. Abant Gölü de 1988 yılında tabiat alanı ilan edilmiş, milli park ilan edilmiş daha doğrusu. Orada bilmemiz gereken bir tane küçük detay var. O da Abant alabalığının önemli bir yere sahip olduğuymuş. Yılın belli dönemlerinde ücretli olarak, yani belli bir ücret ödeyerek balık avlayabiliyormuşsunuz. Ama normal olarak her zaman gelip avlamanız yasak. Bu konuda bilginiz olsun. Şunu unutmadan söyleyeyim. Bütün göllerin çevresinde kahvaltı yapabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, konaklama yapabileceğiniz yerler var. Kasım itibariyle birçok yerde kar yağmaya başlamış. Geleceğiniz zaman bu konuda dikkatli olmanızı öneririm. Abant Gölü'nün etrafında da yine bisiklet sürme gibi aktiviteler var. Katılmak isterseniz siz bilirsiniz. Belirli yerlerinde kamp yapılabiliyor şu an itibariyle. Yani Kasım 2021 itibariyle. Bu göllere ve çevresine gelinebilecek en güzel zamanların yaz sonu ve sonbahar olduğu söyleniyor. Ama sonbaharın da sonuna kalırsanız şu arkamda gördüğünüz manzara gibi yaprakların dökülme zamanına denk gelmiş olursunuz. Bence gelebiliyorsanız Ekim gibi gelmenizi öneririm. Ama Gölcük Tabiat Parkı'nda kış manzarası da harika oluyormuş. Fotoğraflarını gördüm, gerçekten bayıldım. Sizin tercihiniz tabii. Yılın her dönemi gelinebiliyor ama en güzel dönemlerine denk getirmek bence önemli. Bir de benim gibi fotoğraf merakınız varsa, fotoğraf çekmeyi seviyorsanız en güzel zamanları kollamanız gerekir. Şimdi Yedi Göller kısmına geldiğimizde de göllerin ismini sırasıyla tekrar sayacağım ben. Büyük Göl, Serin Göl, Derin Göl, Nazlı Göl, Küçük Göl, İnce Göl ve Sazlı Göl olarak 7 tane göl bulunuyor. Sanırım burada Kuru Göl'ü unutmuşlar. Kuru Göl gerçekten kurumuş. Birbirlerine zaten genel olarak çok yakın bu göller. Burada birçok ağaç türü bulunuyor. Diğer göllerde olduğu gibi kayın, gürgen, palamut gibi. Yedi Göllere gelecek olursanız da Yedi Göller'de minimum yarım gün geçiyor. Onu bilmiş olun. Yani buradan sonra başka bir yere gidip gezmek biraz akıl mantık işi değil gibi aslında. Ha, bu biraz da sizin hızınıza bağlı. Bizim gibi iki çocukla geziyorsanız tabii günü burada yersiniz. Biz şu anda havayı kararttık burada. Evet, Bolu gezimizi maalesef burada noktalamak zorundayız. Çünkü gezecek çok yer var Bolu'da ama en temel, en görülesi yerlere gelmiş olduk. Size de burayı göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni yerlerde, yeni keşiflerde görüşmek üzere. Yaralı parmağımla birlikte size bay bay diyorum. Görüşmek üzere.